Şimdi sana Fenerbahçe Avrupa fikstüründen kaç puan alır diye soracağım. İlk maçımız Brann. Brann deplasmanından kaç puan alır?
üç puan.
İçeride Aston Villa.
bir puan alır en az.
Son olarak Steaua Bükreş deplasmanı Romanya'da kaç puan alır?
üç puan alır. Deplasmanda alıyoruz da evde yenemiyoruz. Ben ona şaşırıyorum zaten. O yüzden Aston Villa maçı için bir puanı şey yapıyorum, öngörüyorum yani.
İlk maçımız Brann deplasmanı.
bir puan.
Aston Villa ile içeride.
sıfır. Kazanamaz.
Son olarak Steaua Bükreş deplasmanı.
bir puan yine kazanacağını düşünmüyorum Fenerbahçe'nin. Yani Fenerbahçe'nin umutları yok gibi geldi bana.
İlk maçımız Brann deplasmanı.
Branda sıfır.
sıfır.
Aynen.
Aston Villa ile içeride.
Yine sıfır baba ya.
sıfır.
Sıfır.
Son olarak Steaua Bükreş deplasmanı.
Onda üç puan alır ya.
İlk maçımız Brann deplasmanı.
üç puan.
Aston Villa ile içeride.
sıfır.
Neden sıfır?
İngiliz takımları ters gelecektir Fenerbahçe'ye. Aston Villa formda şu anda.
Peki son olarak Steaua Bükreş deplasmanı.
üç puan.
altı puan yeterli olur mu Fenerbahçe'ye?
Yeterli olur.